ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلذلك فادع فاستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: قاربوا وسددوا واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله. قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala cumanızı mübarek eylesin. Rabbim rızasına uygun bir şekilde yaşayıp ölmeyi, Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmeyi bütün Müslümanlarla birlikte hepimize nasip etsin.
Kardeşler, biliyorsunuz her hafta hutbeye girişimde bu duayla başlıyorum. Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmek. Belki aranızdan bazı kardeşlerimize bu hoca neden her hafta aynı duayı yapıyor? Biz elhamdülillah Müslümanız, ne var bunda gibi düşünebilir, değerlendirebilir. Kardeşler, mesele çok ciddi bir mesele. Müslüman olmak çok ciddi bir mesele. Müslüman kalmak daha ciddi bir mesele kardeşler. Bakın kardeşler, herkes Müslüman olabilir ama herkes Müslüman kalamaz kardeşler. Allahu Teala'nın bize verdiği en değerli nimet bizim imanımız, Müslümanlığımız, İslam'ımız. Başka bir şey değil. En değerli nimetimiz. Peki bu bizim katımızda ne kadar değerli ki onu korumaya çalışıyoruz. Onu muhafaza etmeye çalışıyoruz. Onu korumak için, güzelleştirmek için, imanımızla sabit kalmak için, Rabbimize razı olduğu bir kul olarak varmak için hangi mücadele yapıyoruz? Neyin mücadelesini yapıyoruz? Kardeşler, şunu net bir şekilde söylüyorum ki kıymetini bilmediğimiz her nimet gibi eğer bilmezsek iman nimet de bizim elimizden alınır. Çünkü iman çok değerlidir. Tevhid insanların birçoğunun arayıp bulamadığı bir nimettir. İşte bizler bunun kıymetini bilmek zorundayız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Selâthun men kunne fîhî vecede halâvetel iman." Şu üç şey kimde bulunursa o imanın tadını alır. Şu üç nimet kimde bulunursa o imanın lezzetini alır. En yekûnallâhe ve rasûlehu ahabbu ileyhi mimmâ sivâhumâ. Allah ve Resulünü her şeyden çok seven kimse imanın tadını alır. Her şeyden çok seven, her şeyden, dünya ve içindekilerden, partisinden, takımından, cemaatinden, şeyhinden, hocasından, her şeyden çok seven. Ya hocam biz Allah'ı çok seviyoruz. Hani o zaman Allah'ın şeriatı bizim hayatımızda? Allah'ı en çok sevdiğimiz Allah'ın şeriatı, emirleri nerede? Yalandan insanların sözlerine kulak veriyoruz. Dinliyoruz. Hoca fetva ver diyoruz. Hoca bunu yap diyoruz. Hocaların, cemaatlerin, şeyhlerin peşinden koşuyor insanlar. Hani en çok Allah'ı seviyorduk? Hani Allah'ın sözü? Hani Allah'ın emirleri?
İşte bu nimetin tadını bilen insan imanın tadını alır. İkincisi ve en yekûnel mer'e lâ yuhibbuhu illâ lillah. Sevdiğini yalnız Allah için seveceksin. Evet. Kimi seveceksin? Babanı mı? Ananı mı? Çocuğunu mu? Kadınını mı? Hocanı mı? Cemaatini mi seveceksin? Allah için seveceksin. Bağlılığın Allah için olacak. Taassup olmayacak. Körü körüne olmayacak. At gözlülüğü olmayacak. Allah adına bağlanacaksın. Allah adına seveceksin. Allah adına destek vereceksin. Allah adına dua edeceksin. Yalnızca Allah adına. Ve üçüncü madde kardeşler. Esasında benim konum burası zaten de. Ve en yukraha en yaude fil küfri kema yukraha en yukzefe fin nar. Allah bir kimseyi şirkten, küfürden kurtardıktan sonra tekrar şirke, küfre dönmeyi ateşe atılmak gibi görmek. Evet, böyle gördüğümüz zaman ancak biz imanımızın tadını alırız. Ama ne olacakmış? Ay Müslümanız elhamdülillah, tağutlardan beriyiz elhamdülillah. Olmaz. Bu sözle olmaz. Bunun kıymetini bilmek lazım. Bunun değerini bilmek lazım. Ateşe atılmak gibi göreceğiz. Çünkü kardeşler, dünya hayatı bir buz hayatıdır. Her an kimin ayağının kayacağı belli olmayan bir hayattır. Her an birinin ayağı kayabilir. Her an içimizden birinin, her an dünyadan birinin ayağı kayabilir. Ta ki eğer imanın kıymetini bilmezse, imanın kıymetini bilmezse, eğer Allah'a ve Resulüne bağlı olmazsa, vallahi böyle her an için işte böyle Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mücadelesi bu değil miydi? İstikamet değil miydi? O bize ne öğretti? Allahu Teala ona emretti. Festakim kema umirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol dedi. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol dedi Allahu Teala. Kime dedi? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Gıyabında bana, sana, herkese dedi. Peki Allah'ın Resulü ne dedi? Hud suresindeki bu ayet var ya, bu ayet benim belim büktü, beni koca dedi. Dost doğru olmak çünkü zordur. Dost doğru olmak, dost doğru olmayı ancak her gün mücadele eden insanlar başarabilir. İşi aynı ticaret gibi işte her konuda olmuş olduğu gibi, gerçi bugün aile hayatında olsun, ticarette olsun da mücadele gerekiyor. Her konuda mücadele gerektiği gibi imanın sebatı konusunda da mücadele etmeliyiz. Gayret göstermeliyiz. Çaba sarf etmeliyiz. Çünkü iman Allah'tan gelen bir nimettir. Öyleyse Allahu Teala'nın vermiş olduğu bu nimete her halükarda şükretmek zorundayız.
Bu sabrı göstermek zorundayız kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beli kocadıysa bize ne oluyor değil mi? Sabit kalmak için gecemizi gündüzümüze vermemiz lazım. Allahu Teala buyuruyor ki ayet-i kerimede: İnnellezîne kâlû rabbunallah, şüphesiz Rabbimiz Allah'tır diyenler. Sümmestekâmû, sonra da dosdoğru olanlar, istikamet üzere olanlar. Yani Rabbim Allah demek yetmiyor. Sonra sümmestekâmû, o dediğin sözün amelini hayatına koyanlar. Yani ben Müslümanım ama hayatında hani senin İslam? İslam nerede? Hocam namaz kılıyoruz ya. Kardeş, sana kim anlattı bilmiyorum ama İslam sadece namaz değil. İslam oruç değil. İslam zekat değil. İslam şu dünyada yaşadığın şu hayatta Allah'ın emirlerine göre, Allah'ın dinine göre yaşaman demektir. Hani İslam senin ticaretinde? Senin devletinde İslam yok ki hayatında olsun. Nerede İslam? Thümme istekâmû. Ben Müslümanım demek yetmiyor. Kimseyi kurtarmıyor. Rabbim Allah demek yetmiyor. Kimseyi kurtarmıyor. Thümme istekâmû. Sonra dost olacaksınız. İstikamet üzerine olacaksınız. Böyle olursa işte kurtuluş geliyor. Tetenezzelu aleyhimul melâike. Onların üzerine melekler iner. Ellâ tehâfû. Size korku yoktur. Ve lâ tehzenû. Üzülmeyin. Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tuadun. Evet, bize vaat edilen cennet kim içinmiş? Rabbim Allah deyip dost olanlar içinmiş. Sadece Rabbim Allah demek kurtarmıyor. Sadece ben Müslümanım demek kurtarmıyor. Kurtarmıyor kimseyi. Ama günümüzde din maalesef Kur'an'dan öğrenilmiyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından öğrenilmiyor. Sahabeden öğrenilmiyor. Ulemadan öğrenilmiyor. Ebu Hanife'ye kimse kulak vermiyor. Kimse kulak vermiyor Ebu Hanife'ye. Allah ona rahmet etsin. Ebu Hanife'ye bu toplum bir kulak verse halini görecek, şirkini görecek, fıskını görecek, fucurunu görecek, bataklığını görecek ama kulak vermiyor, kulak vermiyor. Öyleyse kardeşler biraz uyanık olalım, dinimizi araştıralım, tahkik edelim. Din Allah'ın kitabından öğrenilir. Din Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenilir. Din sahabeden radıyallahu anhumdan öğrenilir. Din ulemadan öğrenilir. Allah hepsine rahmet etsin. Ama biz dini kimden öğreniyoruz? Dini alo fetvalardan öğreniyoruz. Dini televizyonda parayla hizmet yapan hocalardan öğreniyoruz. Din, bunların anlattığı din vallahi insanı cehenneme götürür. Haberiniz olsun. Çünkü onlar topluma göre konuşuyorlar. Devlete göre konuşuyorlar. Devletin tokadı yemek istemiyorlar. Devletin polisinden korkuyorlar. Onlar Allah'ın din edinmemişler. Öyleyse kendisi korkusu olan bir insan seni nasıl sakındırsın? Seni sakındıramaz. Öyleyse güzel kardeşler, Rabbim Allah deyip dosdoğru olmanın çarelerini, yollarını aramak zorundayız kardeşlerim. Hayatımızı buna göre düzenlemek zorundayız. Allahu Teala cennetini Dost doğru olanlara vaat diyor kardeşler. Rabbim Allah diyenler, yaratıcı, rızık verici, terbiye edici, kainatın sahibi ve sahip olduğu bu kainat üzerinde tek egemen, kanun koyan Allah'tır diyenlere vaat diyor Allah Azze ve Celle. Dost doğru olmak budur kardeşler. Öyleyse Allahu Teala'nın bakın şu ayetine kulak verin. فَلِذَٰلِكَ فَدَعْ diyor. Öyleyse sen boş ver dünyayı. Sen insanları buna davet et. Yani Allah'ın dinine davet et. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Sana emrettim, dosdoğru ol. İnsanlar yamulmuş, insanlar eğilmişler, insanlar değişmişler. Sana ne? Sen dosdoğru ol. Sen önce bir kendin sabit kalmaya çalış. Akımlara kapılma, rüzgarlara kapılma, poyrazların peşine düşme. Sen bir dosdoğru ol. وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَهُمْ. İşte burası çok önemli. Onların hevalarına uyma diyor Allah Azze ve Celle. Kur'an'a uy, Kur'an'a, sünnete uy, sünnete, sahabeye uy, ulemaya uy. Onların hevalarına uyma diyor Allah Azze ve Celle. Uyma, uyma. Ve de ki onlara bakın. Ve kul âmentu bimâ enzelallahu min kitab. Çok önemli. Ben Allah'ın kitapta bize indirdiğine, kitapta ne varsa ona iman ettim. Bitti. Allah'ın kitabı varken kimse benim karşımda duramaz. İşte böyle bir duruşumuz olması lazım. Çünkü Allah Azze ve Celle bir şey söylediyse kimse artık had demek düşmez. Herkes artık yerini bilecek, yurdunu bilecek artık. Herkes haddini bilecek. Çünkü Allahu Teala bir şey söylüyor. Bir şey söylüyor. Allah Azze ve Celle bir şey söylüyor kardeşler. Kulak kabartmak zorundayız kardeşler. Öyleyse düşünmemiz lazım, tefekkür etmemiz lazım. Bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Ebi Amr isminde birisi geliyor. Ebi Amr, an Ebi Amr. Kâle kultu ya Resulallah. Allah'ın Resulü diyor ki ey Allah'ın Resulü. Kul li fil İslami kavlen la es'elu ahaden gayrak. Bana İslam'a dair bir şey söyle. Artık ben kimseye bir şey sormayayım. Bakın kimseye bir şey sormayayım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kul amentu billah. Allah'a iman ettim de thümme istakim. Sonra dost doğru ol. Gördünüz mü bakın. İman ettim demek yetmiyor bakın. Thümme istakim. Yani o Müslümanım demeyi, o Rabbim Allah demeyi dost doğru bir şekilde hayatına alman lazım. Yoksa olmaz. Yoksa kurtuluş yok. Yoksa çare yok kardeşler. Allah'a iman ve ardından dost doğru olmak insana cenneti vaat ediyor kardeşler. Öyleyse önce iman diyoruz. Önce tevhid diyoruz. Önce Allah diyoruz Subhanahu ve Teala. Önce Rabbimiz diyoruz. Önce iman diyoruz. Bizim aslımız bu. Bizim özümüz bu. Fıtratımız bu. Bundan vazgeçemeyiz.
Dünya bizi yalnız bıraksa vazgeçemeyiz. Yalnız kalsak da, insanlar kınasalar da, tehdit etseler de biz bundan vazgeçemeyiz. Bizim özümüz bu. Tevhid. Allah'a ibadet etmek, Allah'a kulluk yapmak, Allah'a itaat etmek kardeşler. Bizim özümüz bu. Biz bu özden vazgeçemeyiz kardeşler. Biz bu özden vazgeçemeyiz. Kardeşler, bir gerçek daha var. O gerçek zaten çok önemli kardeşler. Nedir o gerçek? Her Rabbim Allah diyen, hutbenin başından beri söylüyorum, istikamet üzere olmadığı gerçeği kardeşler. Çünkü kardeşler, Allahu Teala ayaklarımızı sabit kılsın kardeşler. Dünyanın hali ortada. Tevhidin has Müslümanları bile ne olabiliyor? Bazen tevhidi kaybedebiliyor. Rabbim Allah diyor, Müslümanım diyor ama tevhidi kaybediyorlar. Haberleri var mı? Haberleri yok kardeşler. Tevhid bir olan Allah'a ibadet etmek demektir. Ve Allah'tan gayrısına ibadet edeni tekfir etmek demektir. Tevhid budur kardeşler. Bunun lami cimi yok. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmiş olduğu din bu dindir kardeşler. Ama has tevhidi ne yapıyorlar? Kaybedebiliyorlar. Nasıl oluyor kardeşler? Kardeşler, dün tağut olan birisi bugün dünya lideri olabiliyor. Yani bu bir değişimdir kardeşler. Allah ayaklarımızı sabit kılsın. Biz tevhidden vazgeçmeyiz kardeşler. Dün tağut olan bugün de tağuttur kardeşler. Bitmiştir. Dün şirk olan bugün de şirktir kardeşler. Dün haram olan bugün de haramdır kardeşler. Unutmayın kardeşler. Din değişmez. İnsanlar değişir. İnsanlar değişir. Baskıyı gören, zoru gören, işte efendim siz söyleyiverin, bu dini yaşayabilecek bir ortam bulamayan, ailesine kabullendiremeyen, çevresine kabullendiremeyen insanlar, bunların söylenmediği, yani tevhidin hakim olmadığı, tevhidin öncelenmediği, tevhidin öncelenmediği. Bizim için tevhid asıldır. Bunun üzerine konulan her şey ferdidir kardeşler. Namaz, cihat, tevhid varsa değerlidir. Tevhid yoksa ne namaz değeridir, ne cihat değeridir. Hiçbir değeri yoktur Allah'ın katında. O yüzden istikamet üzere kalmanın yollarına bakmak zorundayız. Allah'tan vazgeçemeyiz. Onun dininden vazgeçemeyiz. Görmüş olduğunuz gibi insan diyor ki ben zinadan nefret ediyorum. Ama adam zina yapıyor. İnsan diyor ki ben hırsızlık deyip nefret ediyorum. Hırsızlardan nefret ediyorum. Adam hırsızlık yapıyor. Şimdi bu adamı siz sözüne mi bakarsınız, ameline mi bakarsınız? <clears throat> Ameline bakar İslam. Sözüne bakmaz. Eğer söz ve amel varsa İslam amele bakar, söze bakmaz kardeşler. İslam amele bakar. İşte aynı bunun gibi diyoruz. Dün tağut olan bugün de tağuttur. Dün demokrasi beşerin diniydi. Bugün de demokrasi beşerin dini. Asla bu demokrasiyi bize kabullendiremeyecekler. Demokrasi Allah'ın dinine karşı yapılmış bir savaştır. Bu Demokrasinin başındakiler tağuttur. Demokrasinin kulları onların kulluk yapanlardır. Müslümanlar yalnızca Allah'a kulluk yaparlar. Hiç kimse demokrasiyi süslemesin, allamasın, pullamasın. Aklı olan, tahkik eden, Kur'an ehli, sünnet ehli, sahabe ehli, ulema ehli olan hiçbir Müslüman bu demokrasi kabul etmez. Yumuşamaz. Demokrasinin havarilerine karşı tavrını net gösterir kardeşler. Çünkü bugün en çok bize lazım olan şey sabit kalmaktır. Ama duygusal hareket ederseniz kaybedersiniz. Duygusal akide oluşmaz kardeşler. Duyguyla akide ortaya çıkmaz. İnsan üzülebilir. İnsan üzülebilir. İnsan hakikaten bakar ki insanlar mazlum, insanlar zor durum, üzülebilir. Ama bunun üzerine akide bina ederseniz yok olursunuz, kaybolursunuz. Akide Kur'an'ın, sünnetin üzerine bina edilir kardeşler. Öyleyse kulaklarımıza küpe olsun kardeşler. Rabbim Allah deyip dost olmak istiyorsak vallahi garantimiz yok. Allah zelil eder. Allah dininden alıkoyar. Ama biz hala kendimizi dost doğru yolda olup zannediyoruz kardeşler. Öyleyse şu cümleyi söyleyerek bitirmek istiyorum kardeşler. Din Allahu Teala'nın yaratmış olduğu fıtratlarda asla değişmez. İnsanlar değişir ama. Çünkü Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? فَاقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَن۪يفًا. Sen yüzünü hanif olan dine çevir. Hangi din? Fıtratallahilleti fataran nâse aleyha. Allah'ın insanla yapmış olduğu fıtrata çevirsen. La tebdile li halqillah. İşte burası. Allah'ın yaratmasına bir değişiklik bulamazsınız. Allah her yaratmış olduğu insanın fıtratına yalnızca kendisine ibadeti ve tağutlardan içtinab etmeyi emrediyor Allah Azze ve Celle. Sen bunun dışında bir şey bulamazsın. Asla bulamazsın. İnsanlar değiştiler. Değişen insanların peşinden ancak kardeşler kimler gider? Aklını kiraya verenler gider. Adamın söylemi değişti. Kardeşim bırakacaksın artık. Bitti. Bırakacaksın artık. Allameymiş. Vallahi alimleri biz severiz. Başımızla beraber yeri vardır. Ama alimler hüccet değildir. Bu dinin adamları alimler değildir. Sahabe bile kendi arasında ihtilaf ettiği zaman sahabenin sözü bile dinde hüccet değilken alimlerin peşine müstakil bir şekilde yapışmaktan bahsediyorum bakın. Ulemanın hepsini tenzih ederim yani. Alimlerin peşine işte filan alim böyle dedi. Onların peşine gitmek vallahi hak değildir. Batılın ta kendisidir kardeşler. Çünkü hak olmak nedir kardeşler? Ümmetin geneline, Kur'an'a, sünnete tabi olmak demektir. Öyleyse kardeşler insanların söylemeye değiştiği zaman terk etmek zorundayız. Bırakmak zorundayız kardeşler. Sabit kalmak istiyorsak vallahi bizleri peşinden götürürler. Haberimiz olmaz. Haberimiz olmaz kardeşler. Vallahi biz duyuyoruz ki dün tağut diyenler, dün tağut dediklerine kim onlara tağut diyorsa bizimle aynı meclise gelmesinler, oturmasınlar diyorlar insanlar. Bunları kulaklarımızla duyuyoruz kardeşler. Vallahi hala sempatizanlık beslemek vallahi batıldan başka bir şey değildir yani.
Aklımızı başımıza almak zorundayız. Tağutların yalakası. Hani diyorlar ya, saray mollalarının peşinden gidilmez kardeşler. Çünkü dün kafir olan bugün de kafirdir. Eğer tövbe etmediyse. Dün tağut olan bugün de tağuttur. Eğer tövbe etmediyse. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözüne kulak vererek bitirmek istiyorum. Garibu ve seddid diyor. Yaptığınız işler doğru olsun diyor. İstikamet zor olun diyor. Ve alemu ennehu len yencuve ahadun minkum bi amelih. Bakın çok önemli. Sizden hiçbir kimse yapmış olduğu amele cennete giremeyecektir. Çok önemli bakın burası. Yapmış olduğu amelle, cihadıyla, namazıyla, gece namazıyla, infakıyla, yok yok, cennet yok diyor. Sahabe-i kiram soruyor. Kalu ve la ente ya Resulallah. Sen de mi ya Allah'ın Resulü? Kale ve la ene, ben bile diyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 53 yaşında atının üzerine bindi, cihada gitti İslam'a hakim kılmak için. Sabahlara kadar namaz kıldı, ayakları şişinceye kadar. O diyor ki ben bile diyor yapmış olduğum amelle cennete giremeyeceğim diyor. Öyleyse amellerine güvenenlere söylüyorum. Vallahi kimse ameline güvenmesin. Amellerimiz ancak Allah'ın katında bize fayda verebilir. İhlasımızdan dolayı, ama kimse güvenmesin. Diyor ki aleyhissalatu vesselam, İlla en yetegammedeni Allahu bi rahmetin minhu ve fadlih. Ancak Allah bana rahmet derse, Allah bana ikram eder, cennetine koyarsa ne ala diyor. Vallahi kimse ameliyle cennete giremeyeceği gibi hiçbir amelde tevhidin üzerine bina edilmediği sürece Allah'ın katında kabul edilmeyecektir. Öyleyse gelin, bu yol uzun bir yoldur. Bu yolda sabit kalmak için bırakalım, silkelenelim, tahkik ehli olalım. Cemaat ehli değil, hoca ehli değil, alim ehli değil. Bakın herkes içine koyuyorum bakın. Din ehli olalım, Kur'an ehli olalım, sünnet ehli olalım. Bakın bu şu anlama gelmiyor. Cemaat ehli olmak, uzaklaşmak, alimlerin itibarları anlama gelmiyor. Bu ne demek? Biz bağlılığımız dine olsun, Rabbimize olsun ki yarın bir gün cemaat, hoca, alim giderse biz gitmeyelim onunla beraber, Allah korusun. İşte bunu başardığımız sürece vallahi Allah da bizim ayaklarımıza sebat verecektir kardeşler. Çünkü bu Allah'ın dinine yardım etmek demektir. Din nasıl yaşanılır bunu göstermek demektir. Allah subhanehu ve teala Rabbim Allah'tır deyip sonra dosdoğru olan ve istikametten ayrılmayan, bundan dolayı da Rablerin ikramına kavuşan kullarında olmayı bize nasip etsin kardeşler. Rabbim iman üzerine yaşayıp iman üzerine ölmeyi bize nasip etsin. Bizim Allah'a tek duamız, hutbenin başında söyledik, sonda söz kardeşler budur. Bizim bu dünyadan başka beklentimiz yok. Rabbim bizim canımızı Müslüman olarak alsın. Razı olduğu kullarında eylesin. Cennetine kattığı kullarında eylesin. Dünya kimin olursa olsun. Amin, amin, amin. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve âhiru da'vâna enelhamdülillahi rabbil âlemin.